Panzehir, Gerçeğe Çağrı. Sinan Meydan, İnkılap Kitabevi. Atatürk ve Cumhuriyet düşmanlığına panzehir. Yalanlardan arındırılmış Atatürk ve Cumhuriyet gerçeği, bir zamanlar gelir beni unutmak veya unutturmak isteyen gayretler belirebilir. Fikirlerimi inkar edenler ve beni lanetleyenler çıkabilir. Hatta bunlar benim yakın bildiğim ve inandıklarım arasından bile olabilir. Fakat ektiğimiz tohumlar o kadar özlü ve kuvvetlidir ki bu fikirler Hint'ten, Mısır'dan döner dolaşır, gene gelir, feyizli neticeleri kalpleri doldurur. İşte Panzehir'de Atatürk'ün fikirlerini inkar edenlerin, onu unutturmak isteyenlerin, onu lanetleyenlerin yalanlarına, çarpıtmalarına ve iftiralarına tamamen belgelere dayalı olarak bilimsel cevaplar verilmiştir. Atatürk düşmanı Yobaz Liboş takımının yalanlarına tarihçi yazar Sinan Meydan tokat gibi cevaplar veriyor.